Ey oğul ilmi hali ön söz Zamanımızda her eline kalem alan kendini İslam alimi sanıp din kitabı yazmaya kalkışıyor İslam bilgilerinden haberi olmadığı için aklına geleni yazıyor Çenesi kuvvetli olanlar kürsülerde zan ve hayal ile konuşuyor Bugün gençlik Kahraman ecdadından kendisine miras kalan mukaddes dinini öğrenmek isteyince uydurma tefsirleri İslam düşmanlarının kin ve garezle İngilizce, Yahudice veya diğer dillerde yazdıkları kitaplardan çevrilmiş İslam tarihlerini ve cahiller veya din satarak para kazanmak isteyen münafıklar tarafından hazırlanmış kitap ve mecmuaları okumak yahut din ile alakası olmayan gazetelerden dini bilgi edinmek mecburiyetinde kalıyor. Halbuki dinimizde Beni İsrail'in peygamberleri gibi çok miktarda ve çok yüksek alimler yetişmiş ve bunların yazdıkları binlerle kitap İslamiyeti bütün dünyaya anlatmış ve tanıtmıştır. Doğru olan İslam bilgilerine ehli sünnet yolu denir. Bu hususta etraflı bilgi almak isteyenlere Türkçe Saadet-i Ebediyye kitabını okumalarını tavsiye ederiz. Birbiri ardınca piyasaya çıkarılan ve yaldızlık kelimeleriyle revaç bulan zehirli kitap ve mecmuaları okuyarak Müslümanlığı yanlış ve bambaşka anlamaktan din kardeşlerimizi ve Müslüman yavrularını korumak için Süleyman bin Cezaah'ın Hanefi mezhebindeki büyük İslam alimlerinin kitaplarından derlemiş olduğu ve Ey Oğul ismini verdiği ilmi halin yeniden tap ve neşreni lüzumlu gördük. Hüccetül İslam İmam Gazali rahmehullahü teala'nın Ey Yuhel Velet ismindeki Ey Oğul kitabı başkadır. Onu ulemadan Mustafa Ali Efendi rahimehullahü teala tercüme etmiş ve Tuhfetü's süleha ismini vermiştir. Ayrıca Hadimi merhum da rahimehullahü teala şerh etmiştir. İmam Gazali'nin Ey Yuhel Velet kitabının tercümesi Hak Sözün Vesikaları kitabımızın sonunda basılmıştır. Süleyman bin Ceza Hazretlerinin Hicri Kameri 960 Miladi 1552 senesinde telif ettiği bu kitabı şimdi basılırken bazı yerlerinin aydınlatılması için başka kitaplardan yaptığımız ilaveler köşeli bir parantez içine yazılmış veya tembihler ilave edilmiştir. Bu kitabı okumak nasip olan bahtiyarların içinde ismi geçen büyüklerin ruhaniyetlerinden müstefid olmaları için dua ederiz.